Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire yeni gelen etkinliği alacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar Free Fire'e gir, yani yeni etkinlik geldi arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şöyle gardiyan duvarı bir elmas yüklü gardiyan duvarını aldık. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir yüz elmas yükleyip geleceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi yükledik arkadaşlar. Ve arkadaşlar gardiyan duvarı geldi gördüğünüz gibi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle aldık. Tamam'a basıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu yüz elması şöyle gördüğünüz gibi şeye basacağım. Cobra Parkı değil de neydi onun adı? Bir dakika arkadaşlar şuraya bakayım. Hayır, buraya basmayacağım. Şans otomatiğinden arkadaşlar şeye basacağım. Yüz elması. Ödül kazanma. Şöyle bir beşi çevirelim arkadaşlar onayla. Hadi bakalım. Oo, çok güzel şey çıktı. Güzel. Tekli çevirelim arkadaşlar bir tane de. Aa, kötü çıktı arkadaşlar bunda da. Tamam diyelim. Şundan alalım. Hmm, şu ikisini arkadaşlar kasaya gönderelim. Onayla. Şu ikisini de hmm, yok, bunu göndermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kasaya girelim arkadaşlar. Şunları açalım. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Amin. yedi günlük bu çıktı. Kalıcı bir şey versin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da bir şey çıkmadı. Çöp arkadaşlar. Şans otomatına girelim arkadaşlar. Elması şuna basalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hiçbir şey çıkmadı. Bir tane daha basalım. Güzel bir şey çıksın hadi. Tamam, bir tane daha ondan çıktı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle bir eğitim girelim ve burada da sonlandıralım şeyimizi. Silahlardan arkadaşlar şu gardiyanı yapalım ilk başta. Kuşanalım. Ve başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden şöyle bir beş on like bekliyorum arkadaşlar. beş on like gelirse arkadaşlar böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar bu arada. yüz elmas sizle paylaşmak istedim. Şuradan şöyle bir A K'mizi alalım arkadaşlar. Hmm, M P kırk alamadık. Devil M P kırk yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar ateş tuşuna alışamadım fazla.
Bir dakika, kafa çekemiyorum arkadaşlar. Daha kere deneyelim arkadaşlar. Güzel güzel arkadaşlar. Şimdi şuraya girelim. Eğitime girelim arkadaşlar. Kill falan alalım ve sonlandıralım videomuzu. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden altı yedi like bekliyorum arkadaşlar. Lan Deagle denemişim. Kardeşim. Kill gitti arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna ilk kez girdim arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte biraz kötü oynayabilirim. Alışmam lazım. Öyle artık. Kafayı da arkadaşlar aslında ölmesi lazımdı da şu anda çok kötü oynadığımı biliyorum. Arkadaşlar bugün sinirliyim biraz, kusura bakmayın. Fazla oynayamıyorum. Kill bile alamadım yani, düşünün siz düşünün. Oyuna ilk kez sizlerle girdim zaten. İlk kill geldi. Deagle denedim, olmadı arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar like atmayı unutmayalım videomuza. Şu gardiyanımızı alıp gardiyanı da deneyelim arkadaşlar. Öldürme. Öldürme ama. Şuradan bir gardiyan alıp gideceğim. Evet arkadaşlar aldık gardiyanı, deneyelim. Oo, aslında güzel arkadaşlar. İyi kardeşim sen şöyle bir git. Evet arkadaşlar sonra şöyle bir beş kill yapıp bırakacağım.
Oha lan, öl artık. Ya aga eğitimi, eğ, eğimi kaldıramıyorum arkadaşlar ya. Siz düşünün yani. Aga. Evet arkadaşlar, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu ateş tuşuna bir alışabilsem var ya arkadaşlar, çok güzel oynayacağım ama. Oha lan. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.